İMG Yapı Yalıtım Mühendislik'ten herkese merhaba. Bugün İstanbul Maltepe bölgesinde bir apartmanın asansör kuyusu su yalıtım uygulaması yapıyoruz. Asansör kuyuları binanın inşaat alanının en düşük kotunda bulunduğu için etraftaki basınçlı sular kolaylıkla asansör kuyularında toplanma yaparlar. Bunun önüne geçebilmek için asansör kuyuları negatif yönden yalıtım yapılması gerekmektedir. Yalıtım uygulamasına başlarken zeminde yaptığımız etüt çalışmasında bu asansörümüzün zemininde düzgün beton olmadığını tespit ettik. Altında elle dökülmüş yapı kaldırıp inşaat alanından uzaklaştırdık. Buraya hazır beton döktük. Hazır betonun üzerine su yalıtım uygulaması yapıyoruz. Asansör kuyularında su yalıtım uygulaması yapılırken asansör kuyu seviyesinin içerisinde kalan koruma sacı, duba, aydınlatma gibi materyallerin sökülmesi gerekir ki su yalıtım uygulaması ana betona ve ana zemine nüfuz etmesi sağlansın. Geldik, korumaları kaldırdıktan sonra duvarda bulunan segregasyonlu bölgeleri kaldırdık. Segregasyonlu bölgeler beton dökülürken vibrasyon hatalarından dolayı çakılın bir araya birleştiği yerlerdir. Buralarda su yalıtımı uygulamaları tutmaz. Bundan dolayı o bölgeleri kazıdık. Bozuk yüzeyler vardı. Onları da kazıdıktan sonra yapısal tamir harcıyla soğuk derzleri ve kazıdığımız alanları tamir ederek yalıtımı hazır hale getirdik. Zemin betonuyla binamızın perdesi arasında araya pahlar oluşturduk. Binamızın perdesindeki çatlak bölgeleri açarak tamir harcıyla tamir ettik. Soğuk derz bölgesini aynı şekilde tamir harcıyla sıvayarak doldurduk. Asansör yüzey alanlarındaki hazırlıklarımızı bitirdikten sonra bir kat astar, iki katta normal olmak üzere toplamda 3 katta negatif yönden sürme yalıtım yaparak asansör kuyumuzun su yalıtım uygulamasını tamamlamış olacağız. Asansör kuyularında çok belirgin soğuk derzler varsa sürme yalıtım öncesinde enjeksiyon uygulaması yapmak gerekebilir. Ama bu asansörümüzde buna ihtiyaç kalmadan sadece sürme yalıtımla gelecek suları tutabilecek seviyeye geldik.
İlk geldiğimizde asansör kuyusu berbat bir haldeydi. Yaklaşık 30 santim su vardı. Suyunu çektikten sonra zemini kontrol ettik otomatikmen. Asansör kuyularında zemin çok önemli. Zemini kontrol ettikten sonra zeminin sağlam olmadığını fark ettik. Sağlam olmayan zemini kazıyarak kaldırdık. Üzerine hazır beton döktük temizlik yaptıktan sonra. Parapetlere, perde betonlara geçtik. Perde betonlarda gevşek yüzeyleri, segregasyon olan bölgeleri, demir etraflarını, soğuk derzleri tamir yapılacak şekilde kazıma yapıldı. Kazıma yapıldıktan sonra asansör güzelce yıkandı. Temiz, toz olmayacak şekilde yıkandı. Daha sonra tamir yapıldı. Yapısal tamir harcıyla soğuk derzler, segregasyonlar, demir etrafları, betonda çürük olan her şey tekrardan tamir yapıldı. Daha sonra yalıtım uygulamasına geçtik.
Asansör kuyusunda yapılan su uygulamalarını sırasıyla sayacak olursak ilk geldiğimizde güzel bir temizlik yapıp asansörün materyallerini söktükten sonra ilk olarak tadilat işimizi yaptık. Tadilatımızı yaptıktan sonra asansörü yıkayarak sürme yalıtıma uygun hale getirdik. Eğer asansör kuyusunda enjeksiyon uygulaması yapılması gerekiyorsa ilk olarak enjeksiyon uygulaması, ama gerekmiyorsa direkt sürme yalıtım yapılarak asansör kuyusundaki su yalıtım uygulaması tamamlanmış oldu. Asansör sistemi mekanik bir sistem olduğu için asansör kuyusunda toplanan su asansör sistemine zarar vererek asansörünüzü kullanılmaz hale getirir. Sizlerin de asansör kuyularında bu tür problemler varsa bizlere imgmuhendislik.com.tr adresinden ve iletişim bilgilerinden ulaşabilirsiniz. Yeni bir şantiyede görüşmek üzere.